<laughs> Turşum, kamerayı özledin mi? Aşkım, ışığımı blokluyorsun. Teşekkürler. Hey arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Elif. Hoş geldiniz. Tekrardan bu cümleleri söylemeyeli çok oluyor. Aslında çok olmuyor çünkü bu videoyu farklı formatlarda, farklı şekillerde 10 kere falan çekmeyi denemişimdir. En sonki iki denememde dosya bile yandı. Bir sıkıntılar çıktı ve en önemlisi de ben hayatımda çok sıkıntılı bir dönemdeydim. Size bir açıklama borçluyum. Neredeyse bu yıl hiç video atmadım, hiç çekemedim, hiç sizinle bir şey paylaşamadım. Ama sizleri çok özledim. Kendimi biraz açıklamaya çalışacağım ama benim için çok mahrem bir durum. Benim hayatımda sahip olabileceğim en özel şeylerden biri ve çok ağır ve çok hani sıkıntılı bir durum var. Şu anda bile ne yapacağım belli değil ama benim çok yakın bir aile ferdim çok ciddi bir hastalığı vardı. Eğer kanalı uzun zamandır takip ediyorsanız bir süredir daha önce bahsettiğimi duymuşsunuzdur. Ve geçen sene Kasım'dan sonra çok ciddileşti durum ve Nisan'dan sonra çok çok ciddileşti. O yüzden ben İzmir'e geri taşındım. Muğla'dan döndüm. İzmir'e geri taşındım ve ilginç süreçler <laughs> geçiriyorum şu an. Ve çok zor şeyler oldu. Sağlık açısından çok sıkıntılı süreçler geçirdik. Çok detaya girmeyeceğim ne oldu ne bitti gibisinden. Sadece bilin ki hani gerçekten bu dünyada en sevdiğim insanın yanındaydım. Öyle diyeyim. Bütün bu süre içinde. O yüzden sizlerle olamadım, video çekemedim. Eğitimime çok adam akıllı devam edemedim. Biraz garipti. Her şey çok garip. Şu anda da ne yapacağımı bilmiyorum. İzmir'de kalmaya çalışıyorum ama hala belli değil. Öyle yani sizleri çok özledim. Bu konu hakkında çok detaya giremediğim için kusura bakmayın. Size ne oldu ne bitti diye tam açıklayamadığımdan dolayı ama gerçekten hayatımdaki en mahrem şey. Ve sizleri ne kadar arkadaşım dostum gibi görsem de internete böyle bir şey koymaya çok hazır değilim. Çok yoruma açık olmasını istemiyorum son bir yılda yaşadıklarımın. Bende kalsın, benimle olsun. Sadece bilin ki gerçekten çok zor dönemlerde gerçekten yani elimde olsaydı video çekerdim. <laughs> Size öyle söyleyeyim. Ama elimde değildi ne yazık ki.
Öyle. Kusura bakmayın. Geri dönmeye çalışıyorum. İnşallah geri döneceğim. Çok yakın zamanda maraton atmayı düşünüyorum. Bugün de zaten bütün bu bir yılda o kadar çok kitap aldım ve kitap okudum ki arkadaşlar. Benim zaten birazcık ya bu videoyu, bu kanalı biliyorsanız beni biliyorsunuzdur ki ben psikolojik olarak ne yaşarsam yaşayayım çok zor, çok sıkıntılı şeyler hepsini kitap okuyarak atlatmaya çalışıyorum. O yüzden dört elle sarılmış durumdayım. Ne yazık ki böyle aşırı bir isteğim, hevesim yok ki onunla ilgili de maraton çekmeyi düşünüyorum. Yani birazcık daha beni kitap okumaya atsın, kendimi sürükleyeyim diye. Öyle. Yani bir sürü şey planladım kanalımız için. <laughs> Geri döndüm. Tekrardan video çekmeye devam edeceğim. Şu anda okul durumum çok belirsiz olduğu için onun da çok detayına giremiyorum ama okul vlogu tarzında bir şey olmayacak ama daha çok böyle günlük vloglara, kitap muhabbetlerine geri döneceğiz. Aylık okuma listesini artık yeni yılın başında devam ederim diye düşünüyorum size. Hani genel bir planımı söyleyeyim. Çünkü zaten bu yıl okuduğum hiçbir kitabı adam akıllı bir videoda öyle anlata anlata paylaşamadım. Sadece Ocak ve Şubat'ta yapabildim sanırım. O yüzden sene sonunda bu sene okuduğum bütün kitaplardan size bahsetmek istiyorum. O yüzden Aralık ayı için işte okuyacaklarım, okuduklarım Kasım için yapmayacağım. Ama daha çok vlog çekmeye çalışacağım. İzmir'de bazı yerlere gidebiliyorum falan filan, onlardan bahsederim. Dolaşırız beraber, kitap okuruz, yeni bir şeyler keşfederiz. Bilmiyorum, hayatta kalmaya çalışırız. Dedim çok zor bir süreçti ve şu anda da çok <laughs> zor bir süreçteyim aslında. Kendimde ne yapacağımı çok fazla bilmiyorum ama olabildiğince pozitif olmaya çalıştığım bir dönemdeyim. Bazı şeyler çok hüzünlü bitti. Ben çok bunu kabullenmiş ve kaldırabilir bir halde değilim zaten daha ama sorun yok. Öyle yani birazcık kendime iyi hissetmeye, kendimi toparlamaya, çok güzel şeyler bulmaya çalışıyorum hayatla ilgili. O yüzden beraber onları yaparız ve bol bol kitaplardan bahsederiz. Bolcana kitap okuruz. Öyle. <laughs> Turşu hala burada kilo almış olabilir. Lütfen yorumda bulunmayın, kalbim kırılıyor. <laughs> Çok alınıyorum ve çok üzülüyorum yorumlarına. O yüzden lütfen yorumda bulunmayın. Sizi uyarıyorum. Bu videoda şey yapmayı düşündüm. Çok fazla kitap aldım bütün bu yıl içinde. Hepsini toplu bir tane video çekmeye çalıştım. Hem dosyası bozuldu hem de video bir saati falan aşacaktı. O yüzden böyle bazılarını getirdim buraya sizinle yakın zamanda aldığım kitaplardan. Bazılarını okudum da. Genel kitaplardan bahsedelim istedim. Toplucana. Şu sıralar neler ilgimi çekiyor. Ay pardon. Şu sıralar neler ilgimi çekiyor, neler güzel, neler hoş geliyor gözüme. Onlardan bahsedeyim istedim. Öyle yani. Öncelikle iki tane seri okuyorum. Bir tanesi burada. Çok popüler bir seri olduğunu bildiğim için hemen konuyu onunla başlatmak istedim. Şimdi onun diğer kitapları nerede? Üçüncüsü <laughs> burada, ikincisi de şurada.
Bak. ACOTAR'a başladım. İlk ikisini bitirdim. İkincisini yeni bitirdim zaten. Üçüncüsünü de dün mü ne aldım. Böyle bunlar geçmiş zaman alışları değil yani bu sene içinde. Çok yakın zamanda bu ay okuduğum bir kitap serisi oldu. Ters duruyormuşsun kız. Bu ay okuduğum bir kitap serisi oldu. Çok popüler olduğu için aldım. Bir de aynı anda benim en yakın arkadaşlarımdan biri ve kuzenim bu kitap serisini okumaya başladılar. Ben de eksik kalmamak için <laughs> birazcık okuyayım dedim. Hem de zaten uzun zamandır adını çok duyuyordum medya camialarında. Yani biliyorsunuzdur muhtemelen konusunu. Feyre adında bir kızı takip ediyoruz. Yani ilk kitaptan bahsedeyim en azından. Bir de ben ikinci kitabın spoilerını yedim. Yani ilk kitapta olan her şeyin en sonunda neye dönüşeceğini biliyordum. Ondan birazcık hani cırt bir okuma oldu benim için. Böyle hani birinci kitap olduğu için okudum. Eksik bırakamam diye. Ama biliyordum ne olduğunu, ne bittiğini, sonunda nereye varacağını ikinci kitapta. Öyle yani Feyre adında bir kızı takip ediyoruz. Perilerin olduğu bir dünya. İnsan, bizim Feyrecik yanlışlıkla bir periyi öldürdükten sonra perilerin yanında yaşamaya mahkum bırakılıyor ve peri krallığının kendi içindeki bir davasına çekiliyor. Öyle diyeyim. Çok klasik genç fantastik şeyleri var. Özellikleri var. Böyle aşılması gereken engeller var. İşte görevleri var. Alışmaya çalışıyor. Öyle böyle. Yani çok klasikti. Orijinal <laughs> hiçbir şey yoktu. İkinci kitapsa birazcık daha hoşuma gitti diyebilirim. İkinci kitap bir tık daha orijinalleşmese de en azından hani içindeki ilişki dinamikleri daha güzel bir kere. Çok daha güzel ilişki dinamikleri. Aynı zamanda böyle hani insanların bir karakter değişimi, bir karakter gelişimi içeriyor. Belki o yüzden ilgimi çekti şey hani ilgimi bir tık daha fazla çekmiş olabilir. Ama genel olarak aşırı bayıla bayıla okuduğum bir seri değil şu an. Sadece hem başladığım için bitirmek istiyorum hem de kafa dağıtıyor. O konuda önerebilirim. Yani size ilginç bir dünyaya sunuyor. Okuması çok kolay, takip etmesi çok kolay. O yüzden faydalı. Yani şu an birazcık açıkçası kafamı dağıtsın, beni başka bir yere götürsün diye okuyorum. Ağır bir fantastik, bir de ağır epik fantastik serilerden Dünyanın Gözüne sonunda başladım. Size bahsedemedim. Dünyanın Gözüne başladım. Zaman Çarkı'nın kitabını. Ama devam etmedim ona. Böyle yarıda kaldı gibi bir şey oldu. Onları okumak biraz daha ağır oluyor. O yüzden daha hafif ama siz böyle buralardan uçuracak ve güzel sarkastik muhabbetler, flörtöz ortamlar <laughs> istiyorsanız hoşunuza gidebilir. Ama world building kısmı, yani dünyanın kendisi ve dünyanın kuralları, ben fantastik kitaplarda ona çok bayılıyorum. Okuduğum bütün fantastik kitaplarda en çok ilgimi çeken şeylerden biri o oluyor. Burada çok güçlü değil, onu söyleyebilirim. Bir bunları aldım, okuyorum. Diğer okuduğum seri olduğu için şu ikisini aradan çıkarayım.
Napoli romanları. Napoli romanlarının ilki şu an burada değil. Bu romanların ilkini ben geçen sene okumuştum sanırım, doğru hatırlıyorsam. Beni netleştirmiyor değil mi? Ben neyim ki? Kitaplar önemli. Napoli romanlarının ilk kitabını ben geçen sene okumuştum. Ve çok yakın zamanda ikinci kitabını okudum. Çok beğendim arkadaşlar. Yani ben Napoli romanlarını ilk okuduğumda da bahsetmiştim ne kadar çok sevdiğimi. Çok güzel bir seri benim için. Ayıla bayıla okudum. Niye netleşmiyorum? Hı. Ayıla... Ne diyordum? Napoli romanlarının ilk kitabını ben bayıla ayıla okumuştum. İki kızın hikayesini anlatıyor. Çocukluğundan yetişkinliğe kadar takip ediyor romanları o iki kızı. Ve yani iki kadın ilişkisini, iki kız ilişkisini bu kadar çıplaklığıyla, dürüstlüğüyle anlatmak imkansız sanıyordum ama mükemmel bir iş çıkarıyor Elena Ferrante. Ve kitap ilerledikçe de ilerliyor. Hiçbir şekilde sıkıcı değil. Yani iki tane kızın hikayesi deyip sıkıcı olabilir diye düşünebilirsiniz ama hiçbir şekilde öyle bir şey yok. Çok güzel. İkinci kitabını işte yeni bitirdim. Size sadece şöyle bir tavsiye verebilirim bu seriyi okumayı düşünüyorsanız. Bu kitaba odaklanıyormuş full. Şöyle bir öneride bulunabilirim. Kitapların arasına çok fazla zaman koymayın. Çünkü çok fazla karakter var. Ben biraz öyle yaptım birinci kitapla ikinci kitap arasında ve kesinlikle şeyi etkiledi. İkinci kitaba başlamam çok daha zor oldu çünkü karakterleri unutmuştum. Çok fazla vakit koymamaya çalışın kitaplar arasına. Çünkü çok karakter var. Ve karışıyorlar, unutuyorsunuz. Çok fazla aile var. En başında hangi aile nereden diye anlattığı bir kısım var ama sürekli oraya dönüp bakmak da çok can sıkıcı. Onu arka arkaya okumaya çalışın eğer okuyacaksanız. Ben şimdi 2'yi bitirdim. Hemen gidip 3'te 4'ü aldım. Bunları da bu ay okumaya çalışacağım. Canım acıdı sayfalara zarar gelirse diye. Bu seriyle böyle. Diğer aldığım kitaplar random. Fuardan iki tane İzmir Kitap Fuarı'na katıldım bu yıl. Biri Kültür Park'taydı eğer İzmir'deyseniz biliyorsunuz. Biri Kültür Park'taydı. O daha küçüktü. Bir de Gaziemir'de büyük fuarı yaptılar. Gaziemir'de büyük fuarı da yaptılar. İkisine de katıldım. Üstüne bir de full kitap alışverişi yaptım. Full şey yaptım. Yani gezmedim ama sürekli kitapçıları <laughs> gezip geri döndüm. Kitapçılara gezip geri döndüm. Öyle diyeyim size ve bir sürü kitap aldım. Bunlar sadece bazıları. Elime geleni geçirdiğimi, üzerine birazcık konuşmak istediklerimi buraya getirdim. Çünkü dedim ki hepsini çekemiyorum. Şimdi <clears throat> yakında bir ara şu 4 kitapla bir maraton yapmayı düşünüyorum. Çünkü bence çok keyifli olabilir. Bir aldığım kitap Gün Işığı Kapısı'ydı. Jeanette Winterson'ın. Bu kitabı ben Cadı Avı'ndan bahsettiği için almayı çok istedim. Daha okumadım. 1960'lı yılların başında hem Katoliklerin hem büyücülerin kökünü kazımaya yönelik başlatılan ve ülkeyi esir alan Cadı Avı'nın gerçek hikayesini kurgulayıp yazar tekrardan yazmış. Çok ilginç geldi. O yüzden aldım. Miras Oyunları gene internette çok duyduğum bir seriydi. Gençlere hitap eden bir seri olduğunu duydum ama çok keyifli diyorlar.
Ondan merak ettim. Hem de okuması rahat, kolay olur. Beni biraz reading slump'tan, okuyamama halinden çıkarır diye umuyorum. Diğer aldığım kitap romantik komediydi. Romantik kitapları okumaktan keyif alıyorum. Ama çoğunlukla zamanımı başka kitaplara ayırasım geliyor. Sadece bunu denemek istedim. Çünkü eğer komedi de içeren ve keyifli bir şeyse muhtemelen severim. Chloe Brown romantik serisi vardı. Chloe Brown kardeşler. Onu en çok sevmemin nedenlerinden biri içindeki komediydi. Bunu görünce de güzel olabilir diye düşündüm. <laughs> Hepsinin birbirinin enerjisi çok farklı birbirinden <laughs> kitapların. Diğer aldığım kitap Sokağın Sonundaki Ev'di. Korku kitabı olarak bunun önerildiğini çok duydum ben. Çok, yani şu sıralar korku kitapları çok hoşuma gidiyor. Kasım'da, işte Eylül'de, Ekim'de falan full okumayı çok seviyorum korku romanlarını. Birkaç tane okudum zaten. Ve Sokağın Sonundaki Ev daha önce hiç duymadığım korku romanlarından biriydi. Ama çok övüldüğünü gördüm internette. O yüzden denemek istedim. İnşallah güzel olur. Buralarda başka neler neler varmış. Oy. Diğer aldığım kitap serisi Dragon Ball'du. Bunun devamını aldım. Benim en sevdiğim manga olabilir. Zaten aldığım tek manga şu an açıkçası alıp okuduğum. Full Metal Alchemist'i alıyordum ama manga fiyatları birazcık pahalı geldi. Hani hey kızım. Şu sıralar mangayı yani onunla devam etmedim. Animesine falan geçtim bir ara. Biraz değişik şeyler oldu ama Dragon Ball'un mangasını devam ediyorum. Ne zaman kendimi çok kötü hissetsem bunu okuyor buluyorum. O kadar keyifli, o kadar hafif bir hikaye ki. 9, 10, 9 ve 10. ciltlerini daha okumadım. Oradayım. En son 7, 8'i okudum. Ama bu ikisi çıkınca da hemen aldım. Çünkü bazen bulamıyorum bunları. Bulduğumda kapı veriyorum. Yenisi basıldığında falan da fark etmiyorum. Sonra görünce diye çıldırıyorum kitapçıda. Diğer aldığım kitap Sylvia Germain'in Gecelerin kitabıydı. Gotik böyle bir aile hikayesi şeklinde duydum ve aynı zamanda büyülü gerçekçiliğe benziyor. Benim yani bu cümleler beni tavlamak için yeterli. <laughs> O yüzden almıştım. Çok merak ediyorum. Sel Yayıncılığı çok beğeniyorum şu sıralar. Diğer aldığım kitap Jamaika Hanı'ydı. Daphne du Maurier'in. Ben Rebecca'ya bayıla bayıla okudum. Kuşları... Ay! Burada bir yerde olması lazım. Bu yıl içinde Kuşları da okudum. Korku öykü kitabı Daphne du Maurier'in. Ayılıp bayılmadım ama çok sevdiğim bir yazar kendisi. Rebecca'ya bayılmıştım. O yüzden Jamaika Hanı'nı da aldım. Bu küçük bir kızın hikayesi değil mi? Aynen, annesi öldükten sonra enişte ve teyzesinin yanına taşınan bir kızın hikayesi. Ve bunlar bir tane han işletiyorlar ama çok garip bir han ve altında gizemler, sırlar var. Du Maurier her zaman çok gotik yazıyor. Her zaman çok böyle hoa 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 sezonuna uygun yazıyor <laughs> bence. O yüzden çok seviyorum ve çok heyecanlıyım bu kitap için. Diğer aldığım kitap Solanin'di. Bu manga. Bunu okudum. Açıkçası Böyle şey <laughs> nasıl anlatsam bilmiyorum ama genç bir kızın hikayesi. Ve bu kız erkek arkadaşıyla birlikte yaşıyor ve böyle şey bir sıkıntıları var. Kariyer, hayatında ne yapmak istiyorsun, ne yapmak istediğini bilemiyorsun, ne yoldan geçeceğini bilemiyorsun. Aynı zamanda yas tutmayla ilgili de bazı şeyler var. Da genel olarak kendini böyle belli bir yaşa geldim ama hala neredeyim hissini sorgulatıyor. Güzeldi, öneririm. Ben aşırı bayıla bayıla okumadım ama mesela benim kuzenimi çok etkilemişti. İlginizi çekiyorsa okuyun. Kötü değildi. Ben gayet beğendim. Ama çok çok etkilenmedim. Bir de bazı karakterleri çok sevmedim ama mesela kuzenimi çok etkilemişti. Buna şans verebilirsiniz. Diğer aldığım kitap kimsenin şaşırmayacağı Babil'i aldım. R.F. Kuang'ın. Çünkü ben R.F. Kuang'ın Haşhaş Savaşları serisine aşığım. Benim en sevdiğim fantastik serilerden biri. Kesinlikle bütün fantastik aleminin savaşa bakış açısını çok farklı yazan bir yazar. Bayıldım. Bu da Dark Academia kitabı. O yüzden çok merak etmiştim, aldığım için çok mutluyum. Çok heyecanlıyım bunun için. Bir diğer aldığım kitap Libera. Ay sürekli sallıyorum, özür dilerim. Bir diğer aldığım kitap Libera Yayın Evi'ndendi. Ben bu yayın evini fuarda, yani yayın evinde çalışan bir kadınla muhabbet ede ede tanıştım. Yayın eviyle de. Daha önce hiç duymamıştım çünkü ama şeyde İstinye Park'ta böyle şarap ve kitapçı, şarap kafe, kitapçı gibi bir yerleri var. Çok tatlı bir yer bu arada. İzmir'deyseniz uğrayın. Güzel bir ortam var. Orada kadınla bayağı muhabbet ettik ve o önerdi. Çok ilginç geldi bana. Arkasını okuyacağım bu kitabın. Amerika'nın Texas eyaletindeki Martirio adlı ufak bir kasabada yaşayan 15 yaşındaki Vernon'ın hayatı okulunda 16 arkadaşının ölümüyle sonuçlanan silahlı katliamı gerçekleştirmekle suçlanınca alt üst olur. İdam cezasıyla yargılanmak üzere aranırken suçsuzluğunu kanıtlamaya çabalayan Vernon ile peşine düşen polis teşkilatı ve medya mensupları arasında zamana karşı bir kovalamaca başlar diyor. Tanrı Vernon Little kitabın adı. Daha okumadım ama konsepti bana çok ilginç geldi. Sanırım yani bana şeyi hatırlattı. Kevin hakkında konuşmalıyız diye bir kitap vardı sanırım. Adını doğru biliyor muyum bilmiyorum. Filmi de var. Okumadım, izlemedim de ama konseptinin benzer olduğunu biliyorum hani konusunun. O yüzden çok ilgimi çekti ve güzel bir kitap olacağını düşünüyorum. O yüzden aldım. Yayın eviyle de tanışmış oldum yani. Okumadım, çok merak ediyorum. Diğer aldığım kitap Dostoyevski'nin Ölü Bir Evden Hatıralar'dı. Bu kitabın birazını okudum. Çok az ama. Dostoyevski'nin hapis hatıraları, kürek mahkumiyetinin 4 yıllık hikayesi. Yani Dostoyevski olduğu için aldım ve okuyacağım. Yani Dostoyevski çünkü. <laughs> Bir diğer aldığım kitap Veda'ydı. Bu çok ilginç bir bilim kurgu kitabı. Timaş yayınlarındayken önerdiler bunu bana. Gene muhabbet ede ede önerdiler açıkçası. Kim Yong-han'ın Yapay zekalar üzerine çalışan bir profesörün oğlu bu çocuk. Ve sonrasında görevliler, yani böyle bir kaos, arkasını okuyayım yani anlatamayacağım. <laughs> Profesör Choi bir yapay zeka geliştirme kampüsünde robotlar ve humanoidler üzerine çalışmaktadır. Oğlu Cheol'u okula göndermek yerine evinde bizzat eğitmekte, dış dünya ile iletişimine müsaade etmemektedir. Cheol babası ve ikisi robot biri gerçek olmak üzere 3 kediyle birlikte güvenli bir ortamda yaşıyorken dış dünyada yapay zeka ve insanların çarpışmasından kaynaklanan bir kaos hakimdir. Görevliler bir gün insan ya da humanoid olduğuna dair herhangi bir kaydı olmayan Cheol'u bir toplama kampına götürürler. Burada artık kullanılmayan eski humanoid ve robotlarla bir araya gelen Cheol, varlığına dair keşfettikleri karşısında kamptan kaçmaktan başka çaresi olmadığını anlar. Cheol ve arkadaşları bir noktada insana karşı robot denkleminde toplumca yargılanacaklardır. Peki kimdir gerçekten insan? Hayatın ötesindeki anlamın peşine düşecek olan. Çok hoş değil mi? Çok... İnşallah konusu kadar güzeldir diyeyim. Başka bir şey diyemiyorum çünkü çok güzel. Diğer aldığım kitap Kış Ortasındaydı Isabel Allende'nin. Ben Ruhlar Evi'ni çok sevdim bu yazardan. Herhangi bir başka kitabını okumak istiyordum. Ve kış mevsimine uygun olacağını düşündüğüm için bunu aldım. Bu kış okumak istediğim kitaplardan biri. Diğer aldığım kitap Addie LaRue'nun Görünmez Hayatı'ydı. Kitabın şurası şey oldu. Çok heyecanlıyım bu kitap için. Çok güzel şeyler gördüm. Şeytani bir figürle veya şeytanla anlaşma yapan bir kızın hikayesi. Kıza sonsuz hayat bahşediliyor, ölmüyor ama aynı zamanda da kızı bir kere gören kimse gördüğünü hatırlamıyor. Yani yeryüzünde varlığını kimsenin bilmediği ama sonsuza kadar yaşayan bir kadının hikayesi ve bir gün onu birisi hatırlıyor. Konsepti hakkında tek bildiğim şey bu. Çok heyecanlıyım, çok övülüyor. Denemeye çok hazırım. Diğer aldığım kitap Yitik Kızlar'dı. Almayın, okumayın, çöp. <laughs> Bir kitap hakkında böyle konuşmak istemezdim ama beni çok hayal kırıklığına uğrattı. Yazarı Sessiz Hasta'nın yazarıyla aynı. Ve ben Sessiz Hasta'yı çok beğenmiştim. Bence çok güzel bir kitaptı. Ama Yitik Kızlar'da olmamış. Dark Academia yapmaya çalışmışlar. Olmamış. Bir de böyle Dark Academia'yı sadece ne bileyim eğitimli bir, yani Latince öğretmeni koymanın ve bazı Yunanca şiirler ortaya atmanın aynı havayı vermediğini anlamalıydın <laughs> demek istiyorum yazara. Yani konsept hoşuma gitmedi, ana karakter hoşuma gitmedi. Kitabın yarısı ana karakterin hayatı hakkında. Konusu şu. Bir tane kampüste kızlar öldürülüyor ve bu kızlar aynı zamanda bir tane Yunanca hocası mıydı?
Latince hocası. Yo, Yunan. Bir tane Yunanca hocası var ve onun kendi Genç Kızlar Kulübü diye bir kulübü var. O kulüpteki kızlar teker teker öldürülüyor. Bizim ana karakterimiz de yakın zamanda kocasını kaybetmiş. Toplu psikolog, toplu psikoterapi yapan bir kadın. Grup terapisti. Tamam, kelimeyi hatırlayamadım. Bizim ana karakterimiz de grup terapisti ve kendi yeğeni, kuzeni, yani bir akrabası, çok sevdiği bir kız kardeşi gibi gördüğü birisi o üniversitede okuyor. Kendisinin de eski üniversitesi. Aynı zamanda da eski, yani vefat eden kocasıyla beraber tanıştıkları üniversite. Ve o üniversiteye gidiyor ve bu cinayeti araştırmaya başlıyor. Ama berbat araştırıyor. <laughs> Hiçbir şekilde hiçbir dayanağı yok. Bir davası var. Ve sonu çok kötü. Yani sonundaki açıklama o kadar inandırıcılıktan uzak, o kadar... Nine. Hayır. Hiç beğenmedim. Aldım okudum ama okumasaydım da olurmuş. Bu aldığım kitap Kristal Dünya, C.G. Ballard'ın gene Sel Yayın Evi'nden. Görüyor musun? Aslında kapağı çok güzel. Işıktan görünmüyor ama çok tatlı bir kapağı var. Gözlerden ırak bir cüzzam hastanesine davet edilen Doktor Sanders'ın yolculuğu, kristalleşen ormanın gerçeküstü varlığıyla süren belirsiz mucizevi bir rüyaya evrilir. Ağaçların mücevherlerle timsah ve kuşların kristallere dönüştüğü bir anti yolculuktur bu. Gerçeğin doğasından rüyaya kaçışa doğru uzanan diye. Kış mevsimine uygun, büyüleyici bir hikaye olacağını düşünüyorum. Bu yüzden aldım. Bu yüzden buradayım. <laughs> İthaki'den iki tane bilim kurgu kitabı aldım. Kalahan Günlükleri uzun zamandır istediğim bir kitaptı. Kaplan Kaplan da bana önerildi. Hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bir arkasını okuduğum kadarıyla var yani. Arkasını okuyabilirim size. Ben de o kadar biliyorum çünkü. 24. yüzyıl insanlar jaunt denilen eylem sayesinde çok uzun mesafeleri ışınlanarak çok kısa sürede katledebilmektedir. Gully Foyle uzayda 170 gün boyunca neredeyse havasız ortamda hayatta kalmayı başarır. Kendine geldikten sonra gemi enkazından kurtulur. Onu kurtaracağını sandığı gemi ise yanından geçer gider. Uzayda ölüme terk edilir. Artık aklında yalnızca onu bu duruma düşürenlerden intikam almak vardır. Çıktığı bu imkansız görevde önce herkesin onu tanımasını sağlayacağı kaplan dövmesi yüzüne işlenir, ardından hapse atılır. Çözdüğü her sorundan sonra bir yenisiyle karşılaşan Foyle içindeki intikam ateşiyle hedefine ulaşmaya kararlıdır. Tüm güneş sistemini etkileyecek ve kontrol sahibi şirketlerin elde etmek istediği bir sır da Foyle'la beraber gezegenden gezegene gider. Çok aksiyon dolu bir bilim kurguya benziyor. Keyifli olacağını düşünüyorum.
Heyecanlıyım. Diğer aldığım kitap ise tamamen tontişliğinden hoşuma giden bir kitap. Kalahan Günlükleri. Okumak için sabırsızlanıyorum. Çünkü bana Küçük Öfkeli Gezegene Yolculuğu hatırlatıyor konusu. Kalahan'ın yeri, Kalahan Günlükleri işte Kalahan'ın yeri diye uzaylar arası, <laughs> gezegenler arası bir kafe. Buraya her türden uzaylılar, her gezegenden, her türlü kültürden, sağdan soldan herkes geliyor ve burada takılıyorlar. Hep beraber yapmaları gereken bir şey var falan diye geçiyor. Ama bana ya bilim kurgunun böyle olması çok hoşuma gidiyor. Böyle başka türlerden gelen insanlar bu savaş olacak da kavga dövüştense daha böyle ponçik bir hikaye olacağını düşünüyorum. İnşallah güzeldir. Yani çok çok aşk aşk olması da gerekmiyor. Sadece şey falan diyor mesela. Bir zaman polisi suçlusunun peşine düşüyor. Uzak gezegenden bir uzaylı içini dökmek istiyor. Aynanın içinde hapis kalan bir adam yardım arıyor. İntiharın eşiğindeki bir telepat özel gücünden kurtulmaya çalışıyor. İşte böyle zaman yolcusu, konuşan köpekler, alkolik vampirler, sibernetik uzaylılar, insanlar. Böyle hepsinin oturup sohbet ettiği bir yani yer, <laughs> Kalahan'ın yeri ve böyle bir konsept çok hoşuma gitti. O yüzden çok heyecanlıyım bu kitap hakkında. Çok merak ediyorum. Buz Sarayı'ndan size yakın zamanda bir vlog çekersem daha detaylı bahsedeceğim. Çünkü daha yeni bitirdim ve benim için çok tatlı bir kitaptı. Yani şöyle, edebiyat seviyorsanız, betimlemeler, yani sayı harflerle resim çizmelere bayılıyorsanız kesinlikle bir şans verin. Çünkü inanılmaz sahneler çiziyor. Hikaye iki kız arkadaşın hikayesi. Norveç fiyortlarına geçiyor ve bu iki kızlar yaşadıkları yerde bir şelaleden mi denir? Çağlayan. Bir donmuş bir çağlayan var ve buraya halk arasında buz sarayı diyorlar. Çünkü donuş şekli içinde odalar oluşturan bir saray gibi. O yüzden oraya buz sarayı diyorlar ve iki arkadaştan bir tanesi o buz sarayının içinde kayboluyor. Diğer kızın arkadaşının bu kaybıyla, bu arama süreciyle nasıl yüzleşmeye çalıştığını anlatıyor kitap ve çok çok, yani aslında çok derin bir kitap. Ve dediğim gibi çok güzel sahneler çiziyor. Böyle bir konsept hoşunuza gidiyorsa genç bir kızın, genç bir kız bile değil yani çocuk, küçük kızın, bir çocuğun bununla nasıl başa çıktığını anlatıyor. Çok ilginç bir kitaptı, kesinlikle öneririm. Betimlemeler şahane. Ve son olarak <laughs> aldığım seriyi daha okumaya başlamadığım için sona bıraktım. Ama Dördüncü Kanat serisini aldım. Serinin adı bu mu bilmiyorum. Dördüncü Kanat ve Demir Alev. Normalde ben serilerin sadece ilkini alırım okumaya başlarken ama indirimdeydi. Kitap fuarında ben bu ikisini sanırım 520'ye mi 540'a mı öyle bir şey aldım. Çok uygundu. O yüzden denemek istedim. Çok heyecanlıyım. Çok güzel şeyler duydum. Ejderhalara biniyorlar diye biliyorum. İnşallah güzel olur.
Böyle. Her yer kitap. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, sizlerle konuşmayı çok özlemişim. Bir rahatlama geldi bana. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Daha sık böyle haftada bir, hatta haftada iki kadar video atmaya çalışacağım. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Hedefim bu. Aklınızda bulunsun. Tekrardan verdiğim ara için özür dilerim ama gerçekten sıkıntılı bir dönemden geçiyorum. Umarım anlarsınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.